Hadi sür.
Babam gel.
Babaya doğru git. Ayağınla yap, hadi sür. Sür sür sür, ayağınla sür. Sür sür, ayağınla sür. Yere Manyak bir şey.
Şef.
<laughs> Hadi sür.
Gel hadi gel.
Evet.
Bak şöyle aşağı doğru gel. Sen gel. Gel aşağı doğru. Heh, böyle aşağı doğru gel. Heh, gel aşağı doğru. Heh. Gel. Tamam. Heh, gel. Tamam gel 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 gel. Gel böyle. Gel. Gel. <laughs> Düştün ya. Tamam. Tamam in hadi. İn götürelim. Koş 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 koş. Gel gel buraya gel. Gel. Gel koş. Gel bin. Bin buna. Bin gel. Gel. Ha? Evet ayak babam. Gel. Abi bak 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 bisikletin gidiyor. Bak bak bisikletin gidiyor. Bisikletin gitti.
Gitti.
Gel gel bin. Bin. Evet bin. Bin. Hadi gel yavaş yavaş. Ver tavşanı babaya. Baba tutsun tavşanı. Hadi sen gel. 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 Tavşan mı gitsin? Allah. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Tavşan düştü.
İstemiyorum. İstemiyorum. Baby.
Hadi al. Al sür hadi. Sür hadi bin. Bin gel yavaş yavaş. Gel.
Baba.
Gel babam.
Baba. Baba nerede? Sım. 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 Sım.
Düşmüyorum babam, düşmüyorum. Hı, baba tutuyor. Hadi gel. Gel. Tutayım.